Selam dostlar, farklı bir bakış açısı videosundan tekrardan merhabalar. Biliyorsunuz bu tarz video serimizde ürün incelemelerinden daha fazla teknolojiye dair işte yeni çıkacak cihazların hangi özelliklerle geleceğini vesaire bunları sizlerle konuşuyoruz. Ya da teknoloji piyasasındaki son gelişmeleri sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Bu sefer de dostlar Xiaomi'nin amiral gemisi gibi lanse edilen ama hani bazı özellikleriyle gerçekten amiral gemisi ama aslında Xiaomi'nin böyle pek amiral gemisi değil de yani birazcık daha orta üst segmentle amiral gemisi arasında konumlandırmaya çalıştı. Daha doğrusu uygun fiyatlı Xiaomi'nin amiral gemisi cihazlar olarak nitelendirebileceğimiz T serisinin 15. nesil cihazı, daha doğrusu 15T ve 15T Pro'nun teknik özelliklerini sizlerle birlikte bu videoda bakacağız. Tabii ki şu anda global pazara, yani başta ülkemiz olmak üzere Avrupa piyasasında şu anda bir lansman yapılmadı. Önümüzdeki birkaç hafta içerisinde bu lansmanla ilgili bir takım bilgiler olacak. Ben de bunları zaten sizlerle paylaşmaya çalışacağım lansman tarihi belli olduktan sonra ama hani şu anda birçok özellik ortaya çıktı. Özellikle ülkemize gelecek cihazların teknik özellikleri hemen hemen ortaya çıktı. Ben de bu videoda bunları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Tabii ki dostlar bu tarz videolar ve birçok videoma destek verdiğiniz için tekrardan ben teşekkürlerimi bu video aracılığıyla sizlere iletmek istiyorum ama bu video özelinde de sizlerden ricam bu videoyu beğenip yorum yaparsanız ve kanalıma abone olarak da bana destek verirseniz gerçekten çok sevinirim. İsterseniz çok vakit kaybetmeden Xiaomi'nin T serisinin 15. nesil telefonu olan 15T'nin yani baz modelin teknik özellikleriyle isterseniz videomuza başlayalım. Xiaomi 15T dostlar 6.83 inçlik bir ekran boyutuyla bizim karşımıza çıkacak. 120 Hz'lik bir ekran tazeleme oranı ve 3200 nitlikte bir ekran parlaklığını bizlere sunacak ama tabii ki bu 3200 birazcık az dostlar. Çünkü orta segmentte bile 4500 nitleri gördüğümüz bir teknoloji piyasasında bence 3200 nit biraz az gibi ama tabii cihazı inceleme veya deneyimleme şansım olursa bunları zaten detaylı şekilde sizlerle paylaşırım. Kamera noktasında 50 megapiksellik bir Light Fusion 800 kamera modülü olacak. Gene 50 megapiksellik bir zoom kabiliyetli telefoto ve 12 megapiksellikte bir ultra geniş açı kamerası bize eşlik edecek. Yani kısacası 4 kamera görünümlü ama aslında 3 kamera olan bir kamera sensörü bizim karşımıza çıkacak. Ön kamerada ise 32 megapiksellikte bir selfie kamerası bizi karşılayacak. Batarya noktasına geldiğimizde ise 5500 mAh'lik bir batarya kapasitesi ve 67 Watt'la şarj olabilen bir batarya bizlere Xiaomi tarafından sunulacak. RAM noktasında 12 GB'lık bir sabit RAM modülüyle geliyor ve depolama konusunda 256 veya 512 GB'lık bir hafıza seçeneğini bizlere sunarken işlemci noktasında gerçekten benim fazlasıyla beğendiğim ve yani amiral gemisi seviyesinde performans verdiğini düşündüğüm Dimensity 8400 Ultra, yani 8000 serisinin yeni versiyon işlemcisiyle gelecek ve son olarak da suya ve toza dayanıklılık noktasında ise IP68 sertifikası Xiaomi 15T baz modelinde bizi karşılayacak. Şimdi isterseniz Xiaomi 15T Pro, yani amiral gemisi seviyesindeki cihaz segmentine en yakın cihaz versiyonunun teknik özelliklerini birlikte bakalım. Gene ekran noktasında 6.83 inçlik bir ekran boyutu, 144 Hz bu sefer ekran tazeleme oranı, biliyorsunuz 15T'de 120 Hz'di. Burada 144 Hz olacak. Arada çok ciddi bir fark yok. Yani gözle görülür de bir fark olacağını düşünmüyorum ama teknik özellik olarak bu şekilde konmuş. Yani oyun konusunda birazcık özellikle bu noktada dikkat edenler bu farkı hisseder diye düşünüyorum. 3200 nitlik bir ekran parlaklığı gene bu cihazda olacak. Kamera modülü dostlar hemen hemen ilk cihazdaki kamera modülüne yakın ama bir farkla yakın. Onu da sizlerle paylaşıyorum. Bu sefer 50 megapikselli Light Fusion 900 serisi bir lens olacak ana kamerada. Yani 15T baz modelde Light Fusion 800 vardı. Bu sefer Light Fusion 900 olan daha gelişmiş bir kamera lensi ana kamerada olacak. Gene 50 megapiksellik bir telefoto kameramız, 12 megapiksellik bir ultra geniş açı kameramız olacak ki bu arada şunu da paylaşayım. İlk cihazı söylememiştim. Her iki cihazda bence 4K 60 FPS'lik video çözünürlüğünü destekleyecek. Yani 4K 30'u falan yani kesinlikle görmek bile istemiyorum. Buradan Xiaomi'ye duyurulur. Devamında ön kamerada ise 32 megapiksellik bir ön kamera performansı bizi karşılayacak. Batarya noktasında 15T baz modeldeki gibi 5500 mAh bir batarya ve 67 Watt'la şarj olan bir batarya performansı olacak. Ya keşke Pro serisinde şu 90 veya 120 Watt'lık şarj hızlarını deneseler iyi olur diye düşünüyorum ama hani bu şu anda en son çıkan sızıntılar, belki de 120 Watt'la ya da 90 Watt'la gelecek. O yüzden hani şimdilik biz sızıntıları 67 Watt olarak burada ekranda görüntülediğim için size de bu şekilde iletiyorum ama belki 90 veya 120'de gelebilir. İnşallah da gelir yani, çünkü 67 Watt baz modelde de var. Hani Pro modelinde de bence daha yüksek olması gerekiyor. RAM noktasında ise 12 GB'lık RAM slotu gene sabit olacak ve 256 512 GB'lık hafıza seçenekleriyle birlikte işlemci noktasında ise MediaTek'in amiral gemisi seviyesinde işlemci olarak lanse ettiği ve özellikle Vivo'nun X100 ve X200 serisinde de fazlasıyla kullanılan Dimensity 9400 Plus işlemcisi bu cihazı bizi karşılarken suya veya toza dayanıklılık noktasında ise IP68 sertifikası bizi karşılayacak. Şimdi teknik özellik kısmını bitirdik. Şöyle her iki tarafıma, hani şu tarafıma Xiaomi 15T'yi, şu tarafıma da Xiaomi 15T Pro'nun resmini koyuyorum. Ya şu anda her iki cihaza siz bakıyorsunuz. Ben de şu anda ekranda görüyorum. Yani neredeyse birebir aynı. Yani dışarıdan baktığınızda ayırt etmeniz gerçekten zor olacak gibi görünüyor. Bu 14T serisinde de böyleydi. 13T serisinde de böyleydi. Hani neden bu şekilde bir aynılık var ya da neden bir farklılık katmıyorlar bilmiyorum. Ama hani kasa yapısı, işte dış görünüşü hemen hemen birbiriyle aynı olan iki modelden bahsediyoruz ama tabii teknik özellik noktasında hani birçok farklılıklar var. Özellikle kamera konusunda ana kamerada biraz farklılık var. Ekran noktasında bir farklılık yok. Batarya performansı da bence farklılık değil ama işlemci, yani cihazın performans noktasında bence ciddi bir fark oluşacak gibi görünüyor. Özellikle cihazı böyle benim gibi yorarak kullananlar için. Evet, Xiaomi 15T ve 15T Pro'nun ülkemize gelmesi beklenen teknik özellik kısımları bu şekildeydi. Sizler bu cihaz serisi hakkında ne düşünüyorsunuz ve bu modeller yerine yeni çıkan cihazlar arasında hangileri daha avantajlı olur? Bunları yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.